Merhaba, ben bir su samuru. Ama arkadaşlar bana neşeli yüzücü der. Neden mi? Hemen anlatayım. Doğduğum yer kıyısı ağaçlarla çevrili sakin bir nehir. Annem bana daha yavruyken yüzmeyi, balık tutmayı ve oyun oynamayı öğretti. Evet evet, biz su samurları oyun oynamayı çok severiz. Bazen sadece nehrin ortasında dönüp dururum. Sırf keyif için. Kuyruğum var ya kuyruğum. Hem direksiyon gibi yön verir hem de hız verir. Tıpkı bir yarış arabasının turbo motoru gibi düşünebilirsin. Bir de patilerim var. Perde gibi. Suda yüzmek bizim işimiz. En çok sevdiğim yemek mi? Tabii ki balıklar. Ama kabuklular da fena sayılmaz. Midyeyi kırmak için taş kullanırım mesela. Evet evet, alet kullanan hayvanlardan biriyim. Ama hayatta kalmak kolay değil. Nehirler kirlendikçe evlerimiz yok oluyor. O yüzden doğayı koruman çok önemli. Eğer bir gün bir nehir kenarında beni görürsen gülümse ve sessiz ol. Belki seninle biraz yüzerim. En önemli üç özelliği. bir. Harika yüzücüdür. Perde ayakları ve uzun kuyruğuyla suda çok çeviktir. iki. Alet kullanır. Midye ve kabuklu deniz canlılarını açmak için taş kullanır. üç. Oyunu sever. Eğlenmek için kayar, döner ve nehirde oyunlar oynar.